Çok hızlı işte.
Tamam, dikkatli ol babacığım. Aman dikkatli ol.
Gördün mü? Çok hızlı yap.
Gördüm, çok hızlı kaydın. Hadi merhaba arkadaşlar de kızım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bacağım işte biz böyle kayıyoruz.
Hadi kay bakalım.
Aa, bu değil.
Bu neymiş böyle? Bak gel kızım, maydanozlarımızı tavuklar yemiş gösterelim gel. Bak maydanozlarımız var ya. Hüseyin amcanın tavukları hep yemiş, gördün mü?
Evet.
Bak buralardan tekrardan çıkmaya başlamışlar ama soğanlarımız da çıkıyor.
Şuradan çıkayım.
Yağmur yağacak diye avokadolarımızı pek sulamadık ama yağmur çok az yağdı.
Baba kardiyamı da göstereyim.
O yüzden bugün çok az bir su verdik.
Babacığım.
Efendim kızım.
Bizim kardiyamız da göster.
Kaydıramızı gösterdim. Tavuklardan korumak için bunları koyduk. Zeytin dallarını koyduk üzerine. Burada pazı var. Roka var. Onlar da çıkmaya başladılar böyle. Patlıcanlarımız zaten bitmiyordu.
Baba baba.
Bir saniye kızım.
Bak bak bunlar büyümüş.
Neyler büyümüş?
Bak onlar.
Evet, patlıcanlar büyümüş.
Baba bak bu biberler de büyümüş.
Biberlerin artık sonu. Biberler bozuldular bile ama Kasım'ın 16'sı galiba bugün. Patlıcanlar hala dal budak kırılacak kadar verim veriyorlar.
Anneye bir şey Ablaya kayar.
Görüşmek üzere.